Konuşmaya alışkın değilim. Alışırsın başkanım. Hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime Ahmet Arif'in şu dizeleriyle devam ediyorum. Nerede bir can ölse orada olur yüreğim. Olmalı zaten, olmazsa insan olmaz yüreğim. Bilindiği üzere Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz çoluk çocuk, yaşlı kadın denmeden katlediliyor. Ve bu durum bir Müslüman olarak beni çok üzmekte. Elimizden gelen dua etmekten başka bir şey de gelmiyor. İnşallah bu savaşın bir an önce sona erer. Oradaki Müslüman kardeşlerimizin de Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Vefat edenlerin de Rabbim cennetini alsın inşallah diyorum. Değerli ilçe başkanım, ilçe yönetimi, kadın kolları başkanımız, değerli yönetimi, gençlik kolları başkanımız ve değerli yönetimi ve buraya gelerek bizleri onure eden hanımefendiler, beyefendiler, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Derdimiz memleketimize ve ümmeti Muhammed'e hizmet etmek diye çıktığımız bu yolda ilçemize ve insanlarımıza daha iyi hizmet edebilmek adına AK Parti'den aday adayı olmaya karar verdim. İlçemizin sorunlarını, sıkıntılarını, ihtiyaçları ve neler yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum. Rabbim nasip ederse güzel bir ekip kurup Allah nasip ederse de ilçemize hizmet etmek ve çıtasını yükseltmek istiyorum. Bugüne kadar hiçbir zaman koltuk sevdam olmadı. Fakat benim Eskipazar halkına bir hizmet borcum var. Yarım kalan bir hikayemiz var. Rabbim müsaade ederse onu tamamlamak istiyorum. Bu dönem ben olmasam da memleketimizin daha iyi hizmet alabilmesi için belediyenin AK Parti'ye yani iktidar partisine geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Çalışma azmi olan hırslı ve genç bir Eskipazarlı milletvekilimiz Ali Kesinkılıç Bey var. Onu da değerlendirip ilçemize daha iyi hizmet almamız gerekiyor. Çünkü bu memleket bizim ve her geçen gün kan kaybediyoruz. Ben kendim aday olamasam da bu parti ve bu memleket için elimden geleni yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Buraya gelen herkese tekrar çok teşekkür ederim. Buraya gelen herkese tekrar çok teşekkür ederim. Zamanınızı ayırdınız. Allah hepinizden razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.